Aslında korona diye bir şey yok. Yalan bu şeyler, kolonya satışları, yok dezenfektan, maskeler. 5 liralık maske olmuş 80 lira. Yalan, öyle bir şey yok. Aynen, inşallah benim kaynanama gelir de ben de kurtulurum.
Allah korusun efendim, öyle değil.
Yok yok.
Yok yok, gelir, gelir.
Aynen İnşallah.
Sedat hırsızım. Biz evlere giriyoruz normalde. Yani ufak tefek bir şeyler çalıyoruz ama şu anda herkes evinde. Hiçbir yere giremiyoruz. Bize taş mı yiyelim? Sayın Cumhurbaşkanı, buradan size sesleniyorum. Bize bir fon falan bir şey ayrılsın. Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar. Saygılar.
You done?
Yep.
All right. How's that look?
It looks great.
All right. I'm good to go. All right. You done?
Yep.
All right. How's that look?
It looks great.
All right. I'm good to go. All right.
Ondan sonra şeyden neye kaçsın abi ki? Yani virüs var mı? Bakın ben görmüyorum virüsün olduğunu. Virüsün olduğunu görmüyorum yani. Şöyle bir bakacak olursanız virüs diye bir şey ben görmüyorum yani, yoktur. Bana göre yok yani. Ben rahatım.
Kabe'yi niye kapattılar?
İşte virüs için neyi kapatmışlar?
Türkiye'de de işte diyorlar ki ibadethaneler de kapatılsın, AVM'ler de kapatılsın hiç olmazsa.
Şeyler de kapatsınlar abi o zaman. Cemevlerini falan da kapatsınlar.
Tabii tabii, bütün ibadethaneler. Yani neresi varsa.
He. Onlar da mı kapanacak? Sokağa çıkma yasağı versinler abi o zaman insanlara. Bak ne güzel, insanlar rahat yani, ben rahatım.
Siz hiç etkilendiniz mi?
Yok. Öyle bir şey de yok zaten.
Yok mu?
Bana göre yok yani, ben görmüyorum.
Ya ölenler var ya abi biraz, onlar bizi...
Nerede yok abi ya?
İtalya'da.
O İtalya'da Dünyanın her yerinde ölen zaten kendi kendine ölüyor.
dünyanın her yerinde.
Onlar Allah bir şey vermiş, onlar ölüyor.
Bu bir oyun mu diyorsunuz?
Yani bence sıkıntılı bir oyun yani. Yani bugün Çin'i kapattılarsa, Türkiye'yi kapattılarsa, bilmem orayı burayı ülkelerde böyle bir şey yayınladılarsa bir sıkıntı var yani bir yerde. Ama insanlara da baktığımız zaman yani caddeler böyle güzelse bence hayat güzel yani.
Yani
Yeni rakı mı istiyor?
Yeni rakı.
Bir dakika, bir dakika.
Yeni rakı.
Tamam, yeni rakı.
Teker.
Tamam, ben alacağım, ver parayı. Amca yeni rakı mı istiyor?
Yeni rakı.
Litrelik mi?
Litrelik.
Tamam. Buz da istiyor musun?
Tamam, çok teşekkür ederim. Evde var mı? Tamam.
Tamam, sigaran var mı? Sigaran var mı? Sakız mı? Sakız da olur.
Sakız mı olur?
Tamam, sakız da olur.
Boş ver, sigaradan vazgeç.
Tamam, sigara da olur. Şimdi bir tane litrelik mi? Litrelik yeni rakı kaç lira lan?
Abi ne oluyoruz ya?
Olmadı, onu bunu çıkarttı olmadı. Sonra da bir virüs çıkarttı. Ne virüsü? Bu dağın başında virüs ne arıyor?
Virüs ne?
Ben ne bileyim bu hastalık ismidir, bu korona mıdır, virüs müdür, nedir?
Korona, korona.
E baba yani hep başımızda bu dağın başı zaten hep de virüs. Hastalık ne arıyor burada?
Buralarda hastalık olmaz mı?
Buralarda hastalık olmaz. Buralar kar, bu her taraf kar, sefil 72 yaşındayım.
Kaç yaşındasın amca? İsim soy.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, paspas, bolluk, halı flex kenarına overlock teklif 5 dakikada yapılır. Hemen teslim.
E git bana ne?
Dışarı çıkacağım ha.
Çık.
Sıradan korkuyorum. Gider geldi giderim ama sıradan korkuyorum. Bulaşır da sıraya bulaştırırım diye sıradan korkuyorum. Yok sen umurumda değilsin. Lan korona!
Bak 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 bak.
Gelirsen gel artık lan. Vallahi bıktım, yemin ediyorum bıktım ya. Of. Korona, korona, korona. Deyip de 24 saat korona.
Ay ay. Ay gene delirdi.
Psikolojim bozuldu benim yahu. Of.
Ay gene delirdi. Sana korona yaklaşmaz. Git ya git ya git ya.
Korona, korona. Erkek misin, bayan mısın? Gel. Gel, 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 gel. Bana bir gel, gel. 3 harfli misin, 5 harfli misin, 6 harfli misin? Gel, gel, gel. Gel lan. Çıldırdım ben lan.
Sana Ezrail dahi yeter.
Of.
Azrail dahi.
Vallahi kafayı yedim ya. Korona! Korona! Gel lan. Vallahi yiyeceğim abi. Korona!
Ay.
Korona! Yedi.
Merhaba arkadaşlar. Korona gelsin de beni bulsun bakalım burada bulabilirse. Ağacı da çeker mi? Korona gelsin de beni bulsun. Ağaç kakan gibi yuva yaptım buraya. Hadi korona gelsin beni bulsun bakalım burada. Erkek ister nereye gidiyor korona? Hadi iyi günler.
So. Ja, das ist aufgefallen. Schau mal. Weg, Finger weg, Corona-Fall. So, gut.
Nasıl bir de
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum.
Kurbanım kumandanıma.
Ayıp
Vallahi bir yere gitmiyorum.
Bak yasak yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi iyi akşamlar.
Camide bulaşmaz mı?
Bulaşmaz. Abdest alınıyor.
Neden?
Olmaz. Melekler yıkıyor be bizi.
Melekler yıkıyor.
Aşk olsun ya. Melekler yıkıyor bizim. Önümüzde her şeyimiz meleklerimiz.
Evet.
Peki parklar kapalı mı?
Kapaya.
Büyük parklar da mı kapalı?
Evet.
Niye büyük parklar kapalı kızım?
Çünkü korona virüsü var.
Peki koronavirüs yaramaz bir virüs mü?
Koronavirüs yaramaz virüs.
Koronavirüs geçince büyük parklara gidecek miyiz?
Evet. Koronavirüs ya gitsin. Biz evet dışarı çıkalım. Bir tane park arayalım. Kendimize bir tane. He? Sonra da gidelim park. Tamam mı?
Tamam kızım, gidelim parka.
Çünkü Koronavirüs yaramaz virüs var.
Virüs geldi korona, yaşar mıyım sorana? Virüs geldi korona, yaşar mıyım sorana? Gurbette bir yarim var, ben ölürsem korona. Git gelme korona, dur etme korona. Çin'de yerin iyiydi de sakın gelme Çorum'a. Git gelme korona, dur etme korona. Çin'de babamı soktu da sakın gelme bu yana.
Hoş bulduk Ahmet.
<laughs> Ne olmuş sana böyle?
Bir şey yok.
Niye böyle geziyorsun?
Koronavirüsten korunmak için.
<laughs> Başka çare bulamadın mı dayı? Mehmet abi başka çare bulamadın mı? E niye
Koronavirüsten korunmak için taktım.
Kim taktı sana bunu? Baban? Evdekiler mi taktı?
Osman taktı.
Öyle. <laughs> Osman kim? Dayın mı oluyor senin?
Osman taktı.
Mehmet.
Ya arkadaşlar 2 gündür söylüyorum. Kimse sokağa çıkmasın diyor. Yine millet bildiğini okuyor. Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşıyor toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne derseniz edin yeter ya.
Dad, where do you think you're going?
Beer with the guys?
Not right now, you're not.
But why?
Do you want the coronavirus? Because that's how you get the coronavirus.
Jason's letting his dad go.
Well, I'm not Jason.
Never let me have any fun.
And you need to wash your hands.
Millennial.
Korona virüsüne karşı düşünce. Günde 3 diş sarımsak yiyin. Hiçbir faydası olmaz ama en azından herkesle güvenli bir mesafede olursunuz. Çok dikkat.
Hiçbir şey okey oynamamıza engel değil.
Is he doing this for a laugh? He's got to be.